Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün 15 Ocak Cumartesi Gulfstream Park Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün 3. koşudan itibaren başlayacağız arkadaşlar. Çünkü şu anda saatler 20.18'i gösteriyor. Yani en azından 7'li plaseye yetişiriz. İkinci altılı ganyan da güzel bir programa gözüküyor. Ben inşallah bir aksilik olmadığı takdirde de bu altıları sizlere yakalattırmaya çalışacağız arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyerek hemen yarış programımızın açılışını yapalım arkadaşlar. Üçüncü koşuda bir maiden 4 ve yukarı İngilizlerin 1700 metrelik sentetik yarışıyla ilk startımızı verelim. Hemen buradaki tabii ki oranlarla başlayalım. Bu 8 safkanın yer almış olduğu yerde gördüğünüz gibi 5 nolu safkan 1 lira 10 kuruş gibi bayağı güzel bir orana sahip. 1 nolu safkan 3 lira, 2 nolu safkan 6 lira, 4 nolu safkan 9 lira, 3 nolu safkan 9 lira, 8 nolu safkan 9 lira, 7 ve 6 nolu safkanlar da 20 ve 25 liralık oranlara sahip. Ben burada 5 nolu Conglomerata, bir Lemon Drop Kid temsilcisi Tyler Gaffalione ile start alacak olan bu isim de yine göstermiş olduğu güzel performansıyla Maiden'a veda etmesini bekliyorum. Benim de banko isim olacak bu 5 yaşındaki safkan. Geldik günün 4. koşusu altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağına. Şartlı 4 ve yukarı İngilizlerin 1670 metrelik sentetik yarışında 5 nolu safkanın yarıştan çıkmasıyla 8 safkan arasında koşacak olan bu yarışın hemen oranlarıyla başlayalım. Evet, burada oranlar şu şekilde. 3 nolu safkan 2.25'lik orana sahip. 2 nolu safkan 3.30, 1 nolu safkan 3 lira veren de var, 4 lira veren de var. 7 nolu safkan 4 lira, 4 nolu safkan 7 lira, 6 nolu safkan 12 lira, 9 nolu safkan 14 lira ve 8 nolu safkan da 16 liralık orana sahip. Hemen programımıza geçtik. Altılı ganyan ilk ayağı için benim sıralama şekilde 1 nolu Gemon Tier, bir Distort Hammer temsilcisi Louis Saez'e start alacak olan safkanın son güzel ikinciliğiyle benim ilk sırada şans verdiğim isim 2 nolu Kausoletik, bir tonalist temsilcisi. Anne kanatından da yukarıdaki 1 nolu safkanın babası Distorted Hammer temsilciliği olan bir isim. Yani kanatlı bayağı güzel bir Tyler Gaffalione gibi usta pilotuyla yine göstermiş olduğu güzel performansıyla ve 3 nolu P.H. Hector, bir The Factor temsilcisi Paco Lopez'de start alacak olan safkanda son 4 yarışta 3 tane birincilik çıkaran ve çok güzel bir form yakalayan bu isim de gördüğünüz gibi Türkiye'de ve yurt dışında da favori konumda olan bir isim ve aynı zamanda 7 nolu Strike the Top, bir Medallion Dora temsilcisi Junior Alvarado gibi usta pilotuyla start alacak olan bir isim de yine son 4 yarışta 3 tane birincilik çıkaran bu isim de önlerde şanslı gördüğüm isim. Yani 1, 2, 3, 7 bana göre 4'ü de aynı dereceye sahip isimler. Benim de öncelik şans verdiğim isim. Yani büyük ihtimalle de bu aksilik olmadığı takdirde bu dörtlünün dışına çıkmaması gerekiyor. Ama eğer çıkması halinde sürprize imza atılabilir. Çünkü buradaki safkanlar genel gerideki safkanların da hani en azından bir kazanırlık şansları var. Bunlardan birisi Altınolu Poppies Boys, bir Verrazano temsilcisi, anneden de bir Dansili. Bu safkan da oldukça formda ve son 6 yarışta 3 tane birinciliğe sahip bir isim. 9 nolu Emrace My Uncle, bir Shanghai Bobby temsilcisi Javier Castellano ile start alacak olan bir isim. Bir de 4 nolu Accuor, bir Flutter temsilcisi Miguel Angel Vasquez'e yine sürpriz sevenler için önereceğim isim. Ama 1, 2, 3, 7'nin bir aksilik olmadığı takdirde dışına çıkmaması gerekiyor. Bunu da belirteyim. Geldik günün 5. koşusuna, şartlı 4 ve yukarı İngilizlerin 1600 metrelik çim koşusuna 4 safkanın yer almadığı bu koşuda 8 safkanın mücadelesi bizi bekliyor. Hemen oranlara bakalım arkadaşlar. Evet, oranlarımız açılmaya başladı. Hemen bakalım oranlarımıza. 6 nolu safkan 2,5 lira, 7 nolu safkan 3,5 lira, 3 nolu safkan 4 lira, 2 nolu safkan 6 lira, 8 nolu safkan 6 lira, 9 nolu safkan 7 lira. Evet, 1 nolu safkan 10 lira ve 5 nolu safkan da 12 liralık orana sahip. Geldik hemen günün 5. koşusundaki sıralama benim şu şekilde: 2 nolu Heza Kitten, bu Kitten Joy temsilcisi Luis Saez'de, 3 nolu Threshold, bir Karakonte temsilcisi, oldukça güzel bir orijine sahip. Anne kanattan ve Henry the Navigator gibi bayağı güzel bir orijine sahip olan bir isim. Paco Lopez de şu anda gördüğünüz gibi Türkiye'de favori konumda olan bir isim ve son yarışını kazanmış formda. 7 nolu Sir Serimus, bir Hanson Mike temsilcisi Emisel Jaramillo start alan Safkan da yine göstermiş olduğu performans iyi. Bir de 6 nolu Freedom Matters, bir Stroll temsilcisi Edwin Gonzalez'e start alacak olan bir isim de yine önlerde şansı gördüğüm isim. 2, 3, 7, 6 benim öncelik şans verdiğim isim. Ama 8 nolu Benelux'ta bu White Ark Charge temsilcisi de Javier Castellano ile en azından bu ayağı tamamlamak isteyenlere önereceğim isim olur arkadaşlar. Yani 2, 3, 7, 6 önce 8'de daha sonra şansı gördüğüm isim olacak. Geldik günün 6. koşusuna, Sunshine Classic Stakes. Bir açık yarışımız var 4 ve yukarı İngilizlerin 1800 metrelik kum yarışına. 7 safkan arasında koşacak olan bir yarışın hemen oranlarına bakalım.
Evet, burada 3 nolu safkan bayağı ciddi bir orana sahip. 8 bölü 13 gibi, 4 bölü 7 gibi, yani 0.5 desek herhalde yeridir. 1 nolu safkan 4 lira, 7 nolu safkan 4,5 lira, 2 nolu safkan 7 lira, 6 nolu safkan 20 lira ve 4 nolu safkan da 28 liralık orana sahip. Hemen programımıza geçtik. Burada ben 3 nolu Shamrocket, Tonalist temsilcisi Javier Castellano start alacak olan bir isim. Yani koşmuş olduğu yarışlara göre bu yarışı kazanması en normal sonuç olur. Bir Todd Pletcher gibi usta bir antrenör elinde olan bu safkan bence kazanmaya en yakın isim. Benim de bugünkü Banko Limanı olacak arkadaşlar 3 nolu Shamrocket Javier Castellano ile. Geldik günün 7. koşusuna. Maiden dişilere ait 4 ve yukarı İngilizlerin 1700 metrelik sentetik yarışına. 8 safkan arasında koşacak olan bir yarışın hemen oranlarına bakalım. Evet, açılan oranlar şu şekilde. 2 nolu safkan 1.20, 3 nolu safkan 2 lira, 8 nolu safkan 4 lira, 7 nolu safkan 8 lira, 4 nolu safkan 12 lira, 1 nolu safkan 16 lira, 6 ve 5 nolu safkanlarda 28 lira ve 40 liralık orana sahip. Hemen programımıza geçtik arkadaşlar. Bugünün 7. koşu için ben 3 nolu Black Sand, bu The Bowie temsilcisi, anne kanatında da bir Galileo görüyoruz arkadaşlar. Bayağı kanatlı, mükemmel. Benim de en çok sevdiğim orijinlerden birisi. Louis Saez'e start alacak olan bir isim. Bir Chad Brown gibi usta bir antrenöründe. Chad Brown bugün iki tane safkanla bu yarışa katılıyor. Tabii ki bana göre en ciddi rakip konumda da şu anda favori gözüken 2 nolu Copa Celtic. Bu safkan da bir Curling temsilcisi Tyler Gaffalione ile start alacak olan bir isimle son iki yarışındaki güzel iki tane ikinciyle gördüğünüz gibi favori konumunda olan bir isim. Yani 3-2 biraz bende önde gibi ama 8 nolu Fastest Flight bir Air Force Blue temsilcisi Junior Alvarado ile start alacak olan bir isim de göstermiş olduğu güzel performansıyla kesinlikle bu ikilinin en ciddi rakibi görünümünde, hem de 4 yarış koşup 2 tane ikincili olan safkan bence yanlarına yazıp 3-2-8 olarak bu ayağa geçebiliriz. Ama eğer sürpriz arayışına girmek isteyenlere de 7 nolu Ventriloquos bir Newx temsilcisi, bu safkanın da ortayları hani bu yıl gerçekten flash işler başarıyor. Javier Castellano ile grubun tecrübeli bir ismi. Bir de 4 nolu Maria's Revenge bir tonalist temsilcisi Romero Ramsey Marak'la start alacak olan bu safkanda bizim Türk antrenörü Murat Sancalı'nın da en azından antrenörlüğü yaptığı bir safkan. Performans olarak fena değil ama 3-2-8 bende çok çok ön planda çıkıyor. Ama sürpriz oluyor mu? Olur. 7 ve 4'ten de bir sürpriz arayışına girebiliriz arkadaşlar. Günün 8. koşusuna geldik. Şartlı 4 ve yukarı İngilizlerin 1700 metrelik çim yarışına 2 nolu safkan yarıştan çıkmış olduğunu görüyoruz ve 9 safkanın yer almış olduğu bu programın, bu koşunun hemen oranlarına bakalım arkadaşlar.
Evet, oranlarımız açılıyor. 3 nolu safkan 1.75 orana sahip. 1 nolu safkan 3,5 lira. 4 nolu safkan 4 lira. 5 nolu safkan 6 lira. 10 nolu safkan 7 lira. 6 nolu safkan 9 lira. 8 nolu safkan 10 lira. 9 nolu safkan 16 lira ve 7 nolu safkan da 28 liralık orana sahip. Hemen yarışımıza geçtik. 3 nolu Proven Stragace Sky Mesa temsilcisi Edwin Gonzalez'e start alacak olan bir isim. Koşmuş olduğu güzel yarışlara göre, performanslara göre bana göre kazanmaya en yakın isim görüntüsünde olan bir isim. Yani bir aksilik olmadığı takdirde ben kazanmasını bekliyorum ama tabii ki ciddi rakipleri var. Bunlardan birisi bir nolu Win From Within. Bir Inton Bishop temsilcisi Corey Lenera ile start alacak olan bir isim de göstermiş olduğu performansla kesinlikle ihmale gelmeyecek bir isim. Ve 8 nolu Hot Blooded. Bir Declaration of War temsilcisi Luis Saez de yine bugün biraz sürpriz konuda olsa da ben bugünün bu safkanında iyi koşmasını bekliyorum. Ben de 3-1-8 biraz daha ön plana çıkıyor. Bu üçlü yani yazıp geçebiliriz ama tabii ki bu üçlünün dışında at yazmak isteyenlere de 4 nolu Journeyman ve Animal Kingdom temsilcisi Javier Castellano göstermiş olduğu yine güzel performansıyla 5 nolu Mira Mission, bir Noble Mission temsilcisi Julian Laparox'ta göstermiş olduğu yine güzel bir performansı var. Ve 6 nolu Absam, bir Arsup'un temsilcisi Tyler Gaffalione ile start alacak olan bu isim de yine önlerde şanslı gördüğüm isim. Ama 3-1-8 biraz daha bende önde. 4-5-6 da bu safkanların hemen yanında yazılması gereken diğer isimler olur. Geldik günün son koşusuna, bir şartlı yarışımız var yine 4 ve yukarı İngilizlerin 1700 metrelik kum yarışına. Burada 4 nolu safkanın yarışına çıkmasıyla 7-6 safkan arasında koşacak olan bir yarışta tabii ki 4 ile 5 ekürüydü. Yani ekürüsüz koşacak bir isim burada bizi bekliyor. Hemen oranlara bakalım arkadaşlar. Evet, oranlarımız açılıyor. Şu anda gördüğünüz gibi 5 nolu safkanın çoğu bahis şirketlerinde satışlarını kapatmışlar. Yani dükkanlar kapalı diyor. Daha sonra 7 nolu safkan 2,5 liralık orana sahip. 3 nolu safkan 4 lira. 2 nolu safkan 10 lira. 1 nolu safkan 10 lira. 6 nolu safkan 11 lira gibi orana sahip. Ben hemen programa geçeyim arkadaşlar. Bu son koşu için zaten 6 safkan vardı. Bence de 5 nolu Olimpiyat bu Space Stone temsilcisi Junior Alvarado'da start alacak olan bir isim göstermiş olduğu güzel performansla bana göre kazanmaya en yakın gözüken isim arkadaşlar. Bir aksilik olmadığı takdirde kazanmasını bekliyorum ben bu safkanın da. Ama tabii ki ciddi rakipleri var. Eğer bu safkanı tek atamayıp yanına at ilave etmek isteyenlere de, evet, rakip olarak yazmak isteyenlere de bence ön Öncelik 3 nolu American Prince, bir Life Smart temsilcisi Emisar Jaramillo start alacak olan bu isim yine göstermiş olduğu güzel performansla bana göre ilk ciddi rakip olur. Daha sonra 7 nolu Highest Honors, bir Tapi temsilcisi Tyler Gaffalione ile start alacak olan bu safkanda bir Chad Brown gibi yine usta bir antrenöründe olan bu safkanda bana göre en ciddi rakip konumunda isim. Yalnız burada bir de 2 nolu safkanı ben sonradan ilave ettim. Ama göstermiş olduğu performanslara göre baktığım zaman üst üste bayağı grup 1 yarış kazanmış ama bu nereden geldi ben de anlamadım. Yani bir isim yazıyor ama bu Amerika'dan mı geldi, başka yerden mi geldi? <laughs> Uzaydan mı geldi? Bakın şöyle göstereyim ben size. Yani benim de ilgimi çektiği için en azından çok genç at yazmaklara ilave etmelerini önereceğim. Çünkü 17 yarış koşup 11'ini kazanmış bir isimden bahsediyoruz. Bakın grup ama bu cephele neresi ben onu anlamadım, çözemedim yani. Bu cepheyi bilen varsa yazsınlar. Ben fazla şeyine girmedim. Ne atın yarışları var ne şey var ama yani şuradaki bakın grup 1 birinciliği var. Handikap kazanmış. Arkasından bakın grup 1, grup 1, grup 1. Yani ne kadar grup 1 varsa kazanmış hepsini. Artık herhalde orijinde zaten Amerika'nın orijinlerinden bir cross traffic gibi güzel bir orijine sahip olunca da valla Jose Morales de iyi bir jokey, onu da belirteyim. Bence ilave edelim. Yani bu safkan grup 1 kazanan bir safkan burada boşa koşturulacağını sanmıyorum. Her şeye rağmen ilave edelim 2 nolu safkanda. Hemen şablonumuzu da gösterelim arkadaşlar. Şablonumuzu da açtık. Birinci koşu yani üçüncü koşu 5 tek. Altılı ganyan koşusu 4'ten başlıyordu. Dördüncü koşu 1, 2, 3, 7 daha sonra 6, 9, 4. Beşinci koşu 2, 3, 7, 6 daha sonra 8. Altıncı koşu 3 tek. Yedinci koşu 3, 2, 8 daha sonra 7, 4. 8. koşu 3, 1, 8 daha sonra 4, 5, 6. Son koşu 5 non safkan alternatif bir bankadayım ama 3, 7, 2 de bayağı sağlamlaştırmak isteyenlere önereceğim isim olur. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.